Merhaba arkadaşlar, yirmi yedi Eylül İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da dokuz koşulu bir program mevcut. Elimden geldiğince ikinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında. Son iki koşusunda yüzde yirmi dört ve yüzde on sekiz A G F ile beşinci ve dördüncü olan İzbırak Müslüm Çelik ile kazanmasını bekliyorum. Alternatif bankolarımdan bir tanesi arkadaşlar. Cesur Mirza'ya baktığımız zaman da dört numaralı Cesur Mirza, Cesur Mirza bin altı yüzdeki e, ortalama derecesinin bir kırk altı ve bu koşullarında da <clears throat> üçüncü ve ikinci olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve son olarak on bir, on numaralı Şehzade de arkadaşlar pandemi sonrasındaki koştuğu koşularda iki beşincilik, bir dördüncülüğü ile dikkat çekti. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. sekiz numaralı İzbırak alternatif bankolarımdan bir tanesi. Müslüm Çelik ile kazanmasını bekliyorum. dört numaralı Cesur Mirza, on numaralı Şehzade rakipleri arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. üç numaralı Glis benim sizlere önereceğim tek at arkadaşlar ki Glis'e baktığımız zaman e, Gülüm Osman ve e, Anadolu Aslan'ın olmadığı koşuda koşu kazanmasını bekliyorum. E, ve sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar ki rakipleri üç numaralı Light, Light of Darkness ve on numaralı Sense sekiz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında on iki numaralı Girl of Son son bin beş yüzdeki koşusu ile dikkat çekti arkadaşlar. İkinciliği, ikinciliği ile bir otuz üç doksanlık derecesi elli kilo bomboş olması kilosunun ve Mücahit Bayır ile koşuyu kazanmasını bekliyorum. yedi numaralı Görgen Bat koşularına baktığımız zaman pandemi sonrasında arkadaşlar üç koşu gördü. Kazanan, kazanacak duruma geldi. Dikkat ve iki numaralı Atom Cemil arkadaşlar galobunda çok sağlıklı ve parlak görüntüsüyle dikkatimi çekti. Dolayısıyla iki numaralı Atom Cemil de benim sizlere önerdiğim safkanlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bir numaralı Anadolu Aslanı'nın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Sizlere tek olarak öneriyorum ki Anadolu Aslan'ın son koşusunda, Karayel koşusunda Ankara'da grup bir koşusu arkadaşlar. Startta bir boy kalınca sonlarda etkili geldi ama yarışı üçüncülükle tamamladı. Real Runner, Real Runner'da arkadaşlar altı numaralı Real Runner'da rakibi. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre mesafeli sentetik koşusunda ilk defa koşacak tarlarda bir numaralı Civan Pehlivanı ki Civan Pehlivan'ın e, anneden kardeşlerine baktığımız zaman arkadaşlar Energin ile babadan kardeşlerine baktığımız zaman da Ender Efe Yılma Başar ile kardeş olduğunu görüyoruz. E, bir milyon barajını geçen e, baba kardeşlerinde. Sonrasında arkadaşlar İstanbul Muhafızı Baktığımız zaman arkadaşlar Arçuklu ile babadan kardeş olan İstanbul Muhafızı orijinde dikkat çekiyor. Son olarak Ağrı Ceylan'ı. Anneden baktığımız zaman Atikatik, Deli Cihan. Babadan baktığımız zaman da arkadaşlar yine bir milyon barajını geçen e, Kardeşcan ile kardeş olan sekiz numaralı Ağrı Ceylan'ı orijin olarak dikkat çeken safkanlardan bir tanesi arkadaşlar. Siz sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında üç yaşlı Arapların bin altı yüz metre mesafeli çim yarışında arkadaşlar. Son koşusunda Hızlı Ahmet Bosna Hersek'in arkasından üçüncü olan on üç numaralı Gül Hatmi sonlarda etkili geldi. E, ama koşu üçüncülükle tamamladı arkadaşlar. Uzayan mesafede e, ekürüsünün de desteğiyle, Övüncü'nün de desteğiyle ki Övüncü'nün arkadaşlar galobu Ankara'daki altı yüz kırklık galobu çok iyiydi. E, dikkat, hani Gül Hatmi olmazsa Övünç belki e, ekürü bile bitirebilme şansları mevcut. Dolayısıyla da on üç numaralı Gül Hatmi uzayan mesafede benim size önerdiğim ilk, ilk safkan. dokuz numaralı Keskin Şah, Balalayka'nın kardeşi olan Keskin Şah uzayan mesafelerde Gül Hatmi'ye rakip olacak ve e, koşuyu kazanmaya çalışacak ki bin üç yüzde bir yirmi altı sıfır dört ile kazandığını İstanbul'da ve Bursa'da yine bir on sekiz sıfır altı ile kazandığını görüyoruz. Bursa'da kazandığı koşuya baktığımız zaman da arkadaşlar Hızlı Ahmet'i geçtiğini görüyoruz. E, Keskin Şah'ın ki uzayan mesafede Balalayka'nın karşı, kardeşi olan e, Keskin Şah'ın, Cihan Dere'nin kardeşine baktığımızda arkadaşlar ilk göze batan Balalayka ki Balalayka da son iki koşusunu rahat bir şekilde kazandı arkadaşlar. Ee, Keskin Şah'tan farklı bir koşu koşmasını bekliyorum ve son koşusunda Hızlı Ahmet'e geçilen iki numaralı Bosna Hersek'in e, Selim Kaya idaresinde e, rövanşı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Son ayakta sizlere on üç numaralı Gül Hatmi, sekiz numaralı pardon dokuz numaralı Keskin Şah ve iki numaralı Bosna Hersek benim önerilerim arkadaşlar. Galoplara baktığımız zaman arkadaşlar İzbırak'ın İstanbul'daki altı yüz kırk nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta yirmi yedi nokta sekizlik galobu e, dikkat çekiyor arkadaşlar.
İç pistte çalıştı. İçte ve önde olan sekiz numaralı İzbırak altı yüzü kırk nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. Onun dışında ise Kara Mustafa isimli safkan var.
Kara Mustafa ile beraber yaptığı galobu izledik arkadaşlar.
sekiz yüzü kırk sekiz, dört yüzü yirmi üç nokta üçlük bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı.
Sensate'in kırk sekizi sekiz yüz kırk sekiz dört yüz yirmi üçlük galobu yine galoplarda dikkat çeken safkanlardan bir tanesi. Atom Cemil'e baktığımız zaman sekiz yüz
on bir numaralı Şamlara dıştaydı. İçte Anadolu Aslanı isimli safkan var. Ankara'da yirmi beş Eylül sabahı beş Eylül sabahı altı yüz sentetik pistte sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi üç buçukluk derecesiyle son çalışmasını tamamladı.
sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi üç buçuk galobunda çok sağlıklı göründü arkadaşlar. E, Atom Cemil. Dolayısıyla da size üçüncü sırada önerdiğim safkanlardan bir tanesiydi.
üç numaralı Captain of the Sea yirmi altı Eylül sabahı iç pistte bir
Yine Anadolu Aslan'ın koşusunda
dört numaralı Miracolo'nun yirmi beş Eylül sabahı sentetik pistte dört yüzü yirmi bir nokta yedilik kısa düzlük sprintini izliyorsunuz.
koşacak olan dört numaralı Miracolo'nun dört yüz yirmi bir nokta yedilik galobuyla arkadaşlar dikkat. Real Runner, e, Anadolu Aslanı Miracula bu koşuda farklı bir koşu çıkartabilir arkadaşlar.
Dışta altı numaralı Real Runner, içte Watch the Storm vardı. Ankara'da yirmi beş Eylül sabahı çalıştı.
Ki Runner
Dışta ve önde olan altı numaralı Real Runner altı yüz otuz altı nokta iki, son dört yüzü yirmi üç nokta yedi oldu.
otuz altı yirmi üçlük galobuyla ve ilk defa koşacak olan atların galoplarını şöyle bir tekrardan sizlere izleyelim, arka, şey yapalım, hatırlayalım arkadaşlar.
yedi sabahı çalıştı. Aydın Gönültaş idarede Koca tamamladı. Altı tamamladı. Buçuk son dört bir numaralı Cihan Pehlivanı yirmi beş Eylül sabahı sentetik pistte altı yüz otuz dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi altı buçukluk işiyle son çalışmasını tamamladı.
Sentetikte otuz dokuz buçuk, dört yüz otuz dokuz buçuk, altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüz yirmi altı buçukluk galobu ile Cihan Pehlivanı.
dört numaralı Kadir İmhan ekranlarımıza geliyor şu anda. Onur Bolat idaresinde sentetik pistte altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüz yirmi altı buçukluk işiyle son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Koca Polat en öndeki safkan, iç pistte yirmi beş Eylül sabahı çalıştı.
kırk nokta sekiz, dört yüz yirmi yedilik galobu Koca Polat'ın, Ömer Suyun kırk yirmi altı galobu.
Aydın Gönültaş idaresinde altı yüz kırk nokta üç, son sentetik pistte Bektaş Sav idaresinde altı yüz kırk nokta üç
Sentetikte yine arkadaşlar Arcela'nın kırk yirmi altı sentetikteki galopları ile gördüğünüz gibi dikkat çekiyor.
yaparak son iç pistte Yasin Demirkıran idaresinde çalışması altı yüz kırk bir buçuk, dört yüz yirmi altılık bir derece gerçek.
Ve son koşuda arkadaşlar Bosna Hersek kırk üç yirmi altı dört yüzü, Ekmezinoğlu İstanbul'da kırk bir yirmi altı dört yüzü,
Güvendik ikilik işiyle beş numaralı altı buçuk oldu. Evet, İzmir'de yirmi beş Eylül sabahı altı yüz kırk nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta dörtlük işiyle geliyor ekran.
altı yüzlü İzmir'de kırk nokta sekiz dört yüz yirmi yedilik galobuyla Hızlı Ahmet gene dikkat çeken safkanlardan bir tanesi arkadaşlar.
yirmi dört Eylül sekiz. Ortadaki Al Safkan'dı. Arkada dışta kalan Kır Safkan beş numaralı Havza Aslanı'ydı.
Kayaser hala maiden bir e, at olmasına rağmen yarın farklı bir koşu koşabilir ama ben şeyimi almadım.
İç pistte altı yüz kırk bir nokta iki, içteki Al ile iç pist nokta sekiz son dört yüz on bir numaralı Övünç Ankara'da yirmi beş Eylül sabahı altı yüz kırk nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta yedilik işiyle son çalışmasını tamamladı.
Kabakum'da altı yüz kırk nokta üç dört yüz yirmi altı noktalık yedi ile Övünç çok güzel bir galop yaptı arkadaşlar. Övünç'e dikkat.
Numaralı Sivaslıoğlu ile Gül Hatmi içte üç güzel vardı.
Ve ekürisi Gül Hatmi arkadaşlar.
Ankara'da yirmi beş Eylül sabahı.
Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında sekiz numaralı İzbırak, dört numaralı Cesur Mirza, on numaralı Şehzade. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında üç numaralı Glis'in kazanmasını bekliyorum. Benim önerdiğim, sizlere önerdiğim tek safkan arkadaşlar. altı numaralı Light of Darkness, on numaralı Sensei'te dikkat arkadaşlar ki e, son koşusunda e, altı numaralı Light of Darkness çok etkili geldi. Yarın farklı bir koşu, koşu, koşu koşabilir ama ben üç numaralı Glis'i kendi kuponumda tek atacağım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında on iki numaralı Girl of Sun, iki numaralı Atom Cemil ve yedi numaralı Girl Gone Bad. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bir numaralı Anadolu Aslan'ın kazanmasını bekliyorum. Benim tek adım galobunda dikkat çeken dört numaralı Miracola ve altı numaralı Real Runner. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında ilk defa koşacak safkanlarda bir numaralı Cihan Pehlivanı, sekiz numaralı Ağrı Ceylan'ı ve üç numaralı İstanbul Muhafızı ve Altılı Ganyan'ın son ayağında arkadaşlar on üç numaralı Gül Hatmi, dokuz numaralı Keskin Şah ve iki numaralı Bosna Hersek benim sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun, sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. İstanbul'da hepinize bol şanslar.